Ne gariptir şu ayrılık günleri. Bir dosttan da düşmandan da ayrılsan. Nedense bir tuhaf oluyor insan. Derin bir sızı giriyor içeri. Son bir defa bakarken caddelere, dükkânlara, evlere, kahvelere. Hatıra yüklü kervanlar geçiyor dolu dolu gözlerinin önünden. Bu son yadigar mı bir ayrılık gününden? Ne unutulmaz zamanlar geçiyor ağır ağır biz farkında değilken. Gökler masmavi, yapraklar yemyeşil. Sen istediğin kadar unutulmaz de. Bu son dakika, bu vakitsiz yağmur. Unutulur azizim, unutulur. Başka ne yapılır böyle bir günde? Kapanan bavul, çivilenen sandık ve sonra kuru bir Allah'a ısmarladık.
Böyle çıkıp gidilir mi? Yollar uzak, dönemezsin. Böyle çıkıp gidilir mi? Yollar uzak, dönemezsin. Ayrılığın bir tadı var, acıtıyor, içemezsin. Ayrılığın bir tadı var, acıtıyor, içemezsin. Gitme desem yar ben sana, çaresi yok, gideceksin. Tomurcuk güller kurudu, yaprağını dökeceksin.